Evet arkadaşlar, ormanımıza geldik. Şu asfalt yol gördüğümüz gibi burada arabayı bırakmak zorunda kaldık. Malzemelerimizi aldık. İşte ilk başlangıçta gördüğünüz gibi buraları çamur içinde. Buradan geçmek çok zor. Evet, şuradan düşmeden geçeceğiz. Arabada, arabaya tekrar bakalım. Bir sesi var. Buraya bıraktık. Arabanın kapılarını kontrol edelim. Allah'ım ya Rabbim ya. Daha şimdiden ayaklarımız çamur oldu. Kapıyı kontrol edelim. Tamam. Evet. Evet. Macera başlıyor arkadaşlar. Geçen gelişimizden beri Allah! Ah. Köpek geldi burada şimdi. Kuyruk sallıyor ama bilmiyoruz saldıracak mı? Bakacağız. Evet. Köpek kuyruğunu saldı. Salladığı zaman saldırmaz arkadaşlar. Ama köpek gördüğünüz gibi bayağı büyük. Ne haber kızım? Merhaba. Muhtemelen yiyecek istiyor. Şimdi buradan doğru yürüyoruz. Bayağı bir mesafe var.